Efsane dizi Arka Sokaklar nefes kesen yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Audio Jungle.
Bu yaşadığımız çürümedir arkadaşlar. Tepeden tırnağa çürüme. Onu temizleyecek operasyon var mı ben bilmiyorum. Kötülüğün korkusu kalmadı.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arka Sokaklar önümüzdeki hafta yayınlanacak yeni bölümünde toplumsal olayları konu alıyor. Sokakta yürüyen bir genç kız sapık tarafından kaçırıldı. Böyle böyle birçok kız kaçırılmış ve öldürülmüştü. Ekip kızları kaçırıp öldüren bu sapığın peşine halk kaçırılan ve öldürülen genç kızları serbest bırakan adalet için ayağa kalkıyor sosyal medyada. Rıza Baba ve ekibi de kızları kaçırıp öldüren katilleri yakalayabilecek mi soruları elbette akıllarda olacak. Şimdi bu bölümde e, birçok kişiye göre ve kaynaklara göre tabii ki soru olayları işleneceği söyleniyor. Fakat ben şöyle söyleyeyim sizlere, aynı olaylar işlenmez çünkü hani o turların çekimlere kapalı olduğunu hani söyleyebiliriz zaten o olaylardan sonra, o iğrenç olaylardan sonra artık o surlarla çekilmez. Ona benzer değil de yani birebir aynısı olamaz tabii ki de, çok farklı farklı senaryolarla çekilecektir bu bölüm. Aylin ve Hakan konusuna gelecek olursak e, Hakan zaten bu konuyu kimse anlatmaz. Aylin de anlatmaz. Zaten fragmanda gördüğümüz gibi ikisi hapse girmiyor. Hani hiçbir şey yok bu konu hakkında. İkinci fragman olur mu onu da bilmiyorum. Ya benim tahminim böyle. Ee, şunu da söyleyeyim bitirmeden önce. Arka Sokaklar artık hani yeni yeni böyle uzun soluklu düşmanlar getirmeyecek. Uzun soluklu böyle hani konular da olmayacak. Ekip her bölümde bir olay işleyecektir hani. Eskisi gibi olmayacaktır. Bunu da çok söylemişlerdi bana. Ee, ve yine e, bitirmeden şunları söyleyeyim. Arka sokaklarda artık toplumsal olaylar artık işlenecek. Mesela biliyorsunuz Narin Güran olayı artık, İkbal Ayşenur'un olayı, e, artık ilerleyen zamanda da Rojin Kabaiş'in olayı, bebek çeteleri gibi, yani bilemiyorum artık, tahminim böyle. Bunlar işlenebilir diye söyleyebilirim. E, Cuma akşamı Arka Sokaklar yeni bölümüyle ekranlarda olacaktır diyelim ve videomuzu burada bitirelim.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.